Gece ışığı sakın bunu izlemeyin arkadaşlar. Şuna bakın, eli kanadı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ve o çok beklenen video, çok sevilen video. Tabii ki arkadaşlar Rafadan Tayfa videosu. Ama Rafadan Tayfa ekibi arkadaşlar bugün ne oynuyor? Tabii ki de Scary Teacher. Biliyorum Scary Teacher'ı da özlediniz, Rafadan Tayfa'yı da özlediniz. O yüzden bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya sizlerden 200 like bekliyorum. 200 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Hala kanalıma abone olmayanlar da varsa abone olmayı unutmasın. O zaman bence lafı fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuza başladık. Öğretmen yan Scary Teacher'ı Hayri'yi okuldan atmak istiyor. Bunu duyan Hayri Scary Teacher'a bir gazete veriyor. Scary Teacher gazeteyi aldığında keşke almasaydı ışığı görüyor ve lan ne oldu kaçırdım. Hayri'yi okuldan atmak için iyi bir zaman. Aa, Hayri'nin verdiği gazete. O şerefsiz Scary Teacher'a bak, Hayri'yi okuldan atacak. Aha. Aa, Hayri oynuyor şu an. Move to joystick and move to door. Ha tamam. Joystick'i kullanarak kapıyı aç diyor. Butona tıkla diyor. Aa, Scary Teacher gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Görmedi galiba Hayri'yi. Evet, görmedi daha. Lan görecek. Aa, kör lan bu, görmüyor. Görmedi yine. Aa. Hala görmedi, bak gidiyor Scary Teacher. Ulan Hayri ne kadar ballısın ha. Ballı ballı viski İngiliz heyecan. Aa. Hala görmedi lan. Bak Hayri dışarıda arkadaşlar. Arkadaki müzik çok itici değil mi ya? Bu nasıl müzik? Aa. Ay, kapana kısıldı, şuna bak. Abo, eli kanadı arkadaşlar. Gece ışığı sakın bunu izlemeyin arkadaşlar. Şuna bakın, eli kanadı. Level completed. Tı tırı tırı. Aa, Hayri tekrar başlıyor galiba ya da bölümü değiştirdi. Yani yeni bölüme geçti. Scary Teacher'ımız yemek yapıyor arkadaşlar. Evet Scary Teacher, bugün ne hazırlıyorsun bize? Gerçekten çok merak ettim. Aa, yemek yiyor. Evet, yine çılgın Hayri'miz içeri girmek için hazırlanıyor. Aa bak, lockpick. Kilit açıcı mı ne deniyor? Maymuncuk işte ya. Anladınız direkt. Maymuncuk arkadaşlar. Kapıyı tık diye açıyor. Arkadaşlar gece 3'te izliyorum ya bu videoyu. Yani gece 3'te çekiyorum ya, o yüzden bayağı bir uykum var. Videoyu çekip yatacağım direkt. Oyun duraklatıldı diyor. Ha, Hayri duraklattı. Scary Teacher'ımız kitap okuyor. Hayri Scary Teacher'a denk gelme. Bakalım nerede Scary Teacher? Galiba şurada oturuyordu arkadaşlar. Kalktı şu an. Başka bir yere gidiyor. Aha. O ne lan? Aa, levye. Levye ne iş var lan orada? Koltuğun üstünde hem de. Aha.
Aha. Kibrit de aldı oradan. Aa, Scary Teacher geçti önünden. Başka alınabilecek ne var? Alınmıyor, alınmıyor, alınmıyor. Buraları açıyor. Buralar boş arkadaşlar. Tabi Scary Teacher'ın parası yok, bir şey alamamış. Orada yemeği var zaten. Gerek yok almaya. Galiba burada da bir şey yok. Boş. Lan geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç. Geliyor oğlum, geliyor lan. Hayri çık lan. Aa. Galiba Scary Teacher geliyor. Aa, bir şey aldı. Acı sos aldı galiba lan. O ne oğlum, onu mu sıkacaksın? Her yeri de açmış ya. Psikopat bu çocuk. Arkadaşlar bu videoyu çekmeden uyumak istemiyorum. Aa, acı sos döktü. Arkadaşlar yemeğine acı sos döktü ki dili yansın diye Scary Teacher'ın. Scary Teacher'ın büyük ihtimalle dili yanacak şimdi. Allah'a emanet. Scary Teacher'ımız galiba geliyor. Neredesin lan? Nereden geliyorsun hocam? Senin nasıl bir büyük bir evin var ya? Şuna bak, gelmesi 2 saat sürüyor. Merdivenlerden iniyor şu an. O kapının içinden geçiyor hatta. Galiba şu an mutfakta. Aa evet. Hadi bakalım. Yiyor yemeği lan. Ay. Ne oldu öyle? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağ olun, hoşça kalın ve bay bay.
I've been in my bag, boy, you should get it up. Your bitch keep talking to me, she said she can't get enough. I pulled up in a candy paint, a drop top, can't top that. A brand new coupe, little boy, you know you can't top it.